Sahabeden biri dedi ki, diyor ki ben dedim ki Allah'ın Resulü benim malım yok ki sadaka vereyim. Bunun üzerine Efendimiz şöyle dedi. Tekbir getirmek sadakadır. Yani Allahu Ekber demek sadakadır. Tekbir getirmek sadakadır. Subhanallah sadakadır. Subhanallah demek sadakadır. Allah'ı tesbih ediyorum. Elhamdülillah demek sadakadır. La ilahe illallah demek sadakadır. Estağfirullah. La ilahe illallah neydi? Kelime tevhiddi. Allah'tan başka ilah yok. Estağfirullah demek sadakadır. Allah'ım beni bağışla demek. İyiliği tavsiye etmek sadakadır. Kötülükten sakındırmak sadakadır. Yoldaki dikeni, yoldaki taşı, camı, başka bir şeyi kaldırmak sadakadır. Gözü görmeyene yardım etmek sadakadır. Sağıra ve dilsize yol göstermek sadakadır. Aradığını bulamayana yardım etmek sadakadır. Zor durumda olanın yardımına koşmak sadakadır. Güçsüz birine arka çıkmak sadakadır. Efendim Cenab-ı Allah kabul eylesin bütün bu dualarımızı.